Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik video mu, gülümsen bir video mu bilmiyorum. Karşınızdayız. Zeynep çıkar mısın? Video çekiyorum. Ver telefonu o zaman. Ya Zeynep gel ya. Zeynep otur burada. Yatağında otur. Yatağında otur. Bu arada kardeşim Zeynep. Zeynep. Zeynep diyorum ya. Arkadaşlar şimdi komik bir şey <laughs> göstereceğim size. Komik mi değil mi? <gasps> Bismillah. Lan bu ne? Abi telefon yarıya bölündü. Abi. Bir dakika. Abi ulaşım telleri kopmuş. Telefonda bir şey yok ki. İçi yok. Bunda da hiçbir şey yok. iPhone 10, iPhone 16. 16 diyorum. iPhone kaçtı? iPhone 7. Bildiğin telefon yarıya bölündü. Korktum. Abicim ne oldu? Bir dakika, yeni kutudan aldım. Yeni. Bak yeni kutudan aldım. Kandırıldım mı lan ben? Abi paketi falan. Lan git babanın yanına, kapıyı da kapatmayı unutma. Ulan. O siyah teli kopmuş, Allah kahretsin. Zeynep hadi git. Tamam. Abi. Abi kopuk telefon. Videoyu geriye al. Videoyu geriye al. Az önce pop. Ağzımdan. Ya az önceki cillop gibiydi bu telefon. İkiye yarıldı bu telefon. Bu ne? Tabii anasının babasının telefonu olan değil mi? Çalmadım. Yeni aldım da ben. Kendime aldım mı? Kitap gibi açıldı abi. Ne yapayım ben? Kabukları. Yemin ederim ki gidiyor. Çıkıyor abi, çıkıyor.
Neyse telefonun içini incelerim yani. Abi az önce cillop gibiydi, cillop cillop. Yapıştırırsak da biter zaten. Oyuncak kullanırım ben bunu. Ha böyle alo malo hacı kona. Öyle kullanırım. Anne video çekiyorum, sakın gelme. Şarjı koysam olur mu acaba? Bendeki mantığa bak. Mantığa bak ya. Şarja taksam olur mu? Telefon yarıya bölündü zaten. Neyse arkadaşlar, iPhone 6'nın sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı... Yarıya bölünmedi. Aa bak tuşu gitmiş. Tuşu. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hacı Alo ve görüşürüz. Hacı Alo. Alo. Yani.